Evet, devam ki. Kameraydı değil mi bu? Bak oyunu unutmuşum abi. Çok kolaysınız size. Ez. Burada bu var. Burada da size mekanı tanıtayım arkadaşlar. Şöyle. Ya bu bizim pizzacı değil mi ya? Bizim Mehmet Usta'nın pizzacı. Ne oluyor oğlum arkada? Be. Kimse yok. Açıyoruz burayı. Hoba, değiştirdik. Yalnız sanki bu aha ayaklanmış. Selam. Öbür öbür yaratık nerede? Hop, geldin mi lan? Biri geldi. Korkuyorum. Abicim ben ne haber? Ya ama <laughs> oğlum. Git lan, yukarı git. Gelme. Selam. Abicim gider misin lütfen? Merhaba. Ortam çok sessiz. Ne? Hı, ya sen kimsin? Çöp adam çizmişler buraya öyle. Abi bu kim? Abi o kim? Ne oluyor? Bir dakika bir dakika ne? Abi ışık açık kaldı, bir dakika. Annem kızar ışık açık kalırsa. Sen kimsin? Bu bizim şef mi yoksa? Dur lan, çocuk aşağıda, çocuk aşağıda. Merhaba. Aa, kapıyı kapat. Çocuk neredesin? Oğlum ne yapıyorsun orada? Abi bu gece patladığım gece. Bu gece o gece değil. Tamam. Sakin. Chill abi. Chill. Şöyle bakıyorsun. Ne chill? Katilim geliyor. Gel. Gel, bekliyorum. Ecelime susadım be dostum. Bizim öbür kuşumsu yaratık orada. Şu çocuk. Lan sen ne yapıyorsun lan? Şu ne zaman gelecek? Hoş geldin. O kim? Kameramın içine giriyorsun. Abicim çıkar mısın? Ben böyle güvende değilim. Sen de git. Bekliyoruz. Bunun keyfini bekliyoruz arkadaşlar. O sırada ben size mekanı senin... Ay yanlış yere tıkladık. Patladık. Haydi bismillah. Hangi sene? Çok sinirliyim. Uykum geldi lan. Ya sen de mi? Sana ne olmuş lan? Ağzın yüzün gözün yamulmuş. Eyvah. Git. Git. Açmayacağım o kapıyı. Ne zaman saldıracağım belli değil. Pusuda bekliyorsun orada. Sen de ne ayaksın be kardeş. Kanka sen ne yaptın? Ben böyle dayanırım ki. Dayanamazmışım. Dayanamayacağız. Dayanamayacağız. dört oldu saat. Gitmiyor. Asansör yukarıda. Asansörü aşağı atalım. Aşağı atarsak kurtuluruz belki. Şuradan enerjimiz çok fena bitiyor. Enerji bitti. Öldük. Agalar. Kusura bakmayın, öldük. Lan niye gitmiyorsun sen? Abi sen çok geriyorsun. Gider misin? Lütfen. Hayır. İkili ikili gidiyor. Saat daha beş bile değil. Abi gitsene. Bu benimle öcülük möcülük oynuyor. Gitsene. Bence bu bug'a girdi. Tamam. altı olana kadar bekleyeceğim. Kazanacağız. dört. Abi bekleyin. Jump scare mı gelecek, kazanacak mıyım? Kapattım. Açtım. Az kaldı. beş, dört, üç, iki, bir. Kazandın. Yes be yes. Woo!
Dördüncü gece. Ah, o ne biçim bir şeydi abicim. Abi açıl bakalım. Evet çocuklar, bugün burada ölüme mahkumsunuz. Evet evet evet, çok tatlısınız. Bunlar tenis masası diye düşünüyorum. Esniyorum abi, benim iki videodur. Ne oluyor? Ha, ne oluyor? Orada bir şey yazdı. Videoyu durdurup bakacağım. Görmedim sanmayın. Şimdi videoyu durdurdum. Bakıyoruz, burada made of yazıyor. Made of bir şey tarafından yapıldı demek. Ama ne tarafından bir bilgimiz yok. Büyük ihtimal o da önceki klipte saklıydı. Onu da bir sonraki videoda inceleriz. Şimdi izlemeye devam edelim. Listen for audio bilmem ne. Gece dört. Harika iş dostum. Böyle bir ufaktan bakalım neler varmış. Gece dörtte böyle ekstra bir varlık var mı diye bakıyorum. Bu poster var. Bir de onun dışında bir şey yok. Abi bu ne? Gece dörtteyim ve böyle bir şey bana jumpscare attı. Arkadaşlar <laughs> ne olduğunu anlamadım. Bildiğin sıkıştırdı beni ofisinde. Her neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda onu da çözeceğiz. Hatta bir sonraki videoda oyunu bitirip bir de altı altı Ultimate Custom Night gibi bir şey vardı sanırım, varsa bunda onu oynarız. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.